Annyeong. Şimdi Ladies Code reaction'ı yapacağım. Neyse, detaya girmeden olaylardan sonra olan ilk comeback. Değil mi? Evet, öyle. Bu sefer eminim. BAP'deki gibi beyin durması yaşamadım. Değil mi? Yaşamadım değil mi? İlk comeback. Yani zor bir durum olsa gerek. Ama ben hala bir arada kalabilmiş olmalarına seviniyorum. Ben aynı durumu Ulala Session'la yaşamıştım. Ulala Session'da bir üyelerini kaybetmişti kanserden. Otomatikman ben bir dışarıdan bakan bir izleyici, bir hayran, bir fan olarak bu duruma biraz, yani alışkın olmak yanlış kelime ama nasıl diyeyim, aşinayım. Ulala Session K-pop değil ama Ladies Code tam K-pop piyasasının ortasında. Olaydan önce çok fazla gündeme gelememiş bir grup. Yani ben hep şeyi düşündüm. Yani bu talihsiz olay yaşandıktan sonra herkesin Ladies Code'u dinlemeye başlaması hani onlar için iyi mi, kötü mü? Bunu çok düşünmüştüm. Yani bir açıdan iyi baktığınızda sonuçta sizi daha önce fark etmemiş ve gerçekten müziğinizi sevebilecek insanlar sizi fark ediyor. Fark edebilir. Ya da sadece insani duygularla sempati kazanmış da olabilirsiniz. Hani gerçek başarıyı gösterir mi, göstermez mi? Gerçi bu işlerde başarı ne demek? Yani o da tartışılır ama umarım siz benim ne demek istediğimi anlamışsınızdır. O yüzden bence bu comeback çok önemli. Gerçek kimliklerini, müzikal kimliklerini gösterebileceklerini düşündüğüm bir comeback. Ve dediğim gibi beraber kalabilmelerini, çok ağır bu olaydan sonra bunu atlatabilmiş olmalarına, en azından kariyer olarak ben çok mutluyum. Ladies Code'u ben sadece tek bir şarkılarını biliyorum. O da dinlediğim tek şarkıları. Yani genel olarak dinlediğim, sürekli dinlediğim tek şarkıları. Yoksa diğer şarkılarına da bakmışlığım var. Hate You. Hate You'yu çok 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 seviyorum. Çok sevdiğim şarkılardan biri. Ama genel olarak Ladies Code dinlemişliğim, özellikle Ladies Code hayranlığım yok. Onu da şimdiden söyleyeyim. Şimdi klibi adı neydi? Galaxy. İzliyorum klibi.
22 Şubat. O çekimler iyi başladı.
별이 눈 뜰 때 나를 비추네. Oh, how you there? 나를 알아줘. 언덕에 오를게. 손 흔들고 미소 짓는 yeah. 날 제발 구해줘. 달을 가른 별 춤추는 심장.
Şu an şeye kilitlendim. 5 kişinin dans ediyor olmasına.
우리 둘의 비밀스러운 신호. 안녕 기다렸어. 날 데려가 줄래 to the galaxy. 끝없는 emergency. 길 어둠 속에 빛을 내는 universe. 낯선 날 부디 반겨줄래. 달빛 말빛 초조함만 줄어드는 어둠 멈출 수 없는 너의 이끌림. 언뜻 언뜻
Neden üçgenin bu kadar vurgulandığını anlamaya çalışıyorum şu anda. O yüzden sustum.
어둠 속에 찾은 하나의
Ve gerçi çok fazla geometrik kullanılmış ama üçgen, yani ayakkabıları bile üçgen yani.
눈이 떠지면
Ama çok geometrik bir klip.
공간. Oh, that's okay. 이건 데자부. 날 아는 사람도 아무 누구도 없는 이곳 yeah. 내 기분도 편안해. 날 찾아온 듯 반짝이는 너.
Sözleri de anlamıyorum şu anda tamamıyla.
날 데려
Çok anlamak istedim şu anda. Şarkıyı çok beğendim bu arada. Kıyafetleri, kızların stilini, şarkıyı, klibin görselliğini. Şu an beğenmediğim hiçbir şey yok. Sadece neden üçgenin, üçün bu kadar vurgulandığını çözmek istiyorum. Ne bileyim. Gerçi 3 kişi kalmakla alakalı da olmayabilir. Dediğim gibi belki sözleri dinlesem aynı şekilde düşünmeyeceğim ama yani şu durumda şimdi oturdukları sandalyede üçgen. Şu durumda 3'ün bu kadar vurgulanması, 3 sayısının bu kadar vurgulanması benim pek hoşuma gitmedi. Ama tamamen duygusal bakıyorum şu anda yani konuya. Yoksa kötü hiçbir şey yok yani şu anda. Tamamen yorumlama farkı da olabilir yani.
줄어드는 어둠 멈출 수 없는 너의 이끌림. 언뜻 언뜻 예전에 봤던 내 기억 문득 끝이 없는 어둠 속에 찾은 하나의 빛.
Acaba her zaman mı üçgende logoları? Yani onu da merak ettim. Şu an ben ya şöyle şundan rahatsız oldum. Hani mesela ne bileyim bir gruptan bir üye ayrılır vesaire vesaire. Her zaman o boşluk doldurulmaya çalışılır gibi yapılır ya. Hani ilk olaydan sonra yapılan comeback'lerde mesela işte ne bileyim şu an aklıma en iyi 2PM bildiğim için 2PM geliyor işte 1.59 diye biz bir eksiyiz diye işte albüm çıkmıştı. Ne bileyim sahnede mutlaka Jay'in kalan yeri boş bırakılmıştı ve doldurulmamıştı. Onun partlarını kimse söylememişti. Jay'in sesini hala duyabiliyorduk ve hiçbir üye söylemiyordu falan filan. Yani neyse her zaman sayıyı tamamlama peşinde olunur. Ya da ne bileyim tam tersi de olabilir. Hani ne bileyim biz her zaman artık özümüze döndük, doğru olan buydu gibi bir tavır da alınabilir. Ama bu öyle yani şu an bahsettiğim verdiğim iki örnekte Ladies Code'un durumuna uymadığı için hani ben bir an şey oldum hani biz böyle de güçlüyüz, biz yıkılmadık ayaktayız mesajı da veriliyor olabilir. Ya da tamamen bambaşka bir mesaj da veriliyor olabilir. Şu an ben sadece ona odaklandığım için böyle düşünüyor olabilirim. Dediğim gibi yorumlama farkı. Hassas bir konu. O yüzden şu an ben sözlerine bakmak istiyorum. Bir tercümesine bakmak istiyorum şarkının. Ki yani çünkü cidden dediğim gibi hassas bir konu. Ben kendim yanlış düşünmek istemiyorum. Konuyu anlamak istiyorum. Gerçi bunun yanlış doğrusu olmaz. Sonuçta görsel ve bir ürün var ortada, bir sanat ürünü var ortada. Otomatikman bunun doğrusu yanlışı olmaz. Her zaman size sanatçı ürünü verir. Onun vermek istediği mesaj vardır. Ama siz o mesajı alabilirsiniz. Farklı bir mesaj da alabilirsiniz. Bu her sanatçının göz önüne alması gereken bir durumdur. Yani bunu kimse yadırgayamaz. Bu sanat okuyanlar zaten bunu bilir. Ortada belirli bir şey anlatılmak istenmiştir ama artık o seyirciye geçtikten sonra onu algılama şekli tamamen seyirciye kalır. Yine aynı durum söz konusu ama ben gerçekten ne anlatılmak istediğini anlamak istiyorum şu an. Yani aslında bir sanat eserinin manifestosunu okumak istiyorum şu an sözlerine bakarak, öyle diyebiliriz. Ladies Code Galaxy Lyrics.
Tabii ki İngilizcesine bakacağım çünkü Korece'den İngilizce, İngilizceden Türkçe çevrilince saçma sapan şeyler çıkabiliyor ortaya. Gerçi yani Korece'den İngilizce'ye de ne kadar doğru çevrildiğini tartışılır ama en azından bir kere çevrilmiş oluyor. İngilizcesinin olmaması şu an. Bir dakika. Kpop translation lyrics. Aslında sözleri çok duygusalmış. Ve aslında nereye çekerseniz oraya gidebilecek sözleri de var ama kesinlikle hüzünlü sözler. Özellikle zaten en son söyledikleri "A light that I found in the endless darkness", yani en karanlıkta bulduğum o aydınlıkmış. Seni bekliyorum da işte beni alacak mısın da işte yardım et de işte bana göz kırptın da, yani göz kırptın değil de hani işaret verdin gibi. İşte seni bekledim de, yani aslında bir eksik bir şeyin olduğu bir şarkı sözleri, yani beklenilen biri, yanına gidilmesi istenilen biri veya yanında olunması istenilen biri, bir eksiklik var. Ama üçgen işini çözemedim hala. Eskiden de üçgen miydi? Ona bir bakayım. Eğer öyleyse zaten başından beri saçmalıyorum demektir yani. Ladies Code yazamam. Did you mean? Çakmadım ama. Ladies code. Code One ilk albümlerine bakıyorum. Üçgen falan göremiyorum burada. Bilemiyorum. Code 2'ya bakalım. Onda da yok.
Yani bir strateji de olabilir. Biz yani yolumuza böyle devam edeceğiz. Artık 3 kişiyiz. Ne eksilen olacak ne artan olacak. Mesajı da olabilir. Dediğim gibi yorumlama farkı ama ne bileyim, ben şahsen yanlış bir strateji olduğunu düşünüyorum. Okey, yani bu kadar çok kullanılmamasını tercih ederdim. Yine kullanılsın, yine mesaj verilsin ama bu kadar çok kullanılmamasını ben şahsen tercih ederdim. Dediğim gibi şu an bilmiyorum hangi şekilde kullanıldı. Onun dışında şu an çok kafayı taktım farkındayım ama onun dışında ben şarkıyı da çok beğendim. Görselliği de çok beğendim. Zaten son zamanlarda neredeyse bütün K-pop kliplerinden kalite fışkırıyor. O yüzden aradan sivrilmek gerekiyor. Bu sivrilen kliplerden mi? Hayır, sivrilen kliplerden olduğunu söyleyemeyeceğim ama kötü bir şey bulamadığım kliplerden. Ben çok beğendim. Tarzlarını çok beğendim. Makyajlarını çok beğendim. Saçlarını çok beğendim. Kıyafetlerini ve işte background'u, aksesuarları, çekimleri, şarkıyı, şu an her şeyi çok beğendim. Beğenmediğim bir şey yok ama çok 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 etkilenmedim. Bence başarılı bir comeback olmuş. Ve bence gerçekten iyi olup da fark edilmemiş gruplardan. Ha, benim Ladies Code'u tanımam nasıl? Hani ha, Ladies Code vardı kulağımın bir köşesinde ama benim de olaydan sonra daha çok tanıdığım bir grup oldu. Evet, maalesef ki öyle. Ama çoğu insan böyle, ya bu normal bir şey, hayat. Sonuçta dikkatimiz bir şey çekiyor, ona yöneliyoruz. Ama bence şu an anlıyorum ki o zaman da anlamıştım. Aslında iyi olup da bir şekilde adına şanssızlık diyelim, şansı yaver gitmemiş ve çok fazla dikkat çekememiş bir gruptu. Bence dediğim gibi başarılı bir comeback olmuş ve ileride çok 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 daha iyi olabilecek, iyi potansiyeli olan bir grup bence. Bakalım ileride bizi neler bekliyor. Ama yani hafıza ne kadar kötü bir şey. Yani bana hep şöyle geliyor. Ne zaman Ladies Code denilse hep aklıma o olay gelecekmiş gibi geliyor yani. Umarım bir gün, iyi anlamda söylüyorum, unutup tamamen Ladies Code deyince aklıma bir şarkı gelecek kadar haşır neşir olabilirim Ladies Code'la deyip bir videonun da sonunu getirmek istiyorum sayın seyirciler. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Esenlikle kalın. Annyeong.
Eğer bundan önceki videoyu izlemediyseniz videonun üzerine tıklayıp izleyebilirsiniz. Aynı zamanda kanalıma hala abone değilseniz buraya tıklayıp abone olabilirsiniz. Beğenmeyi ya da beğenmemeyi ve videonun altına yorum bırakmayı kesinlikle unutmayın. Annyeong.
Işıklarım nasıl olmuş? Yeni aldım. Ama böyle kalmayacak umarım. Şu an çakma olarak orada duruyorlar. Neyse. Görüşürüz.